Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, tüm Cars arabalarım burada. Gördüğünüz gibi. Cruz Ramirez var. Şöyle bir tane mini araç var. Evet, şöyle. Neter var. Dışarıdan biraz ses geliyor arkadaşlar. Araba sesleri geliyor, kusura bakmayın. Yine Dokasın için. Bunun kostümü de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mumya kostüm var onun. Bu arada tipimi göstermemi istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Yakın bir zamanda tipimi göstereceğim. Bunun için ama karşılık takas gibi bir şey yapacağız işte. Siz abone olup like atacaksınız, ben de yüzümü göstereceğim. Takas sayılıyor yani. Şöyle bayraklı bir tane şey var. Sarı bayrak. Yarış moda. Neyse. Burada da şey, bunun adını unuttum ama Dur Axolot herhalde bu, evet. Burada Şimşek McQueen var. Gusteze yazıyor bakın. Burada da bir tane temizlikçi. Hatırlarsanız kardeşte bu araba vardı. Hepsi böyle arkadaşlar. Umarım kanalı olsun söyleyip duruyorum arkadaşlar, kusura bakmayın da. Neyse ben bir daha söyleyeyim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Sağ, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.